Ekonomistlerden sonra şimdi de zavallı Edison'u mezarında ters döndürmeye karar verdi. Niye? Biliyorsunuz kendisi geçtiğimiz günlerde AK Parti iktidarından önce hayatımızda sadece mum ve gaz lambası olduğunu iddia etti. Ya yirmi yıl önce bunların hiçbiri yok. Gaz lambası, mum ve diğer aydınlatma araçları varmış. Yani modern hayatın birçok unsuru gibi ampulü de bizzat Sayın Erdoğan ve arkadaşları keşfetmiş. Allah onlardan razı olsun. Partisinin sembolünü de ampul olarak belirlemesi de herhalde bu büyük buluşun bir nişanesi olsa gerektir. Ama gelin görün ki ampulü bulan adam ve yönetimi Isparta'mızı tam yetmiş iki saat boyunca karanlığa mahkum etti. üç Şubat günü yaşanan yoğun kar yağışıyla birlikte yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde bu utanç tablosuyla karşı karşıya kaldık.